Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Çok iyi Muratçım, sen nasılsın?
Hocam bomba gibiyim. Tekte bitire devam ediyoruz.
Tek de bitire devam ediyoruz Muratçım. Bugün dördüncü ünitedeyiz. Çok önemli bir ünite Muratçım. Uzun da bir ünite. Tek de bitir dedik ama üçe bölerek tek de bitireceğiz Muratçım.
Evet, uzun olduğu için.
Heh, uzun olduğu için ve size orada hani atlamayalım bazı şeyleri. Çünkü çok izleniyor Muratçım bunlar. Yorumlardan da anlıyoruz. Yani atlamayalım diye üçe böldük arkadaşlar. Yani bu Atatürkçülük ve Çağdaşlaşan Türkiye ünitesinin, yani dördüncü ünitenin birinci tekte bitiri. İkisi gelecek, üçü gelecek.
E başlayalım o zaman.
Başlayalım Muratçım.
Evet.
Konumuz Atatürk ilkeleri. Muratçım, Atatürk ilkeleri ya da Atatürkçülük nedir biliyor musun? Atatürk'ün ta milli mücadele sürecinde oluşturmaya başladığı, sonra Türkiye'nin işte Cumhuriyet'in ilanıyla beraber artık uygulama alanına girdiği, bütün o fikirlerin, yani Türkiye'yi kuran o bütün fikirlerin toplamına biz Atatürk ilkeleri diyoruz ya da Atatürkçülük diyoruz. Bunun amacı şu: Türkiye'yi modern hale getirmek için ortaya atılan düşünceler. Bak, modern ama hangi alanda? Siyasal, kültürel, ekonomik her alanda Türkiye'yi modern ve gelişmiş hale getirmek için ortaya atılan ilkelere diyoruz biz. Onlar neler? Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik, inkılapçılık. Bu altı tane ilke Türkiye Cumhuriyeti'nin sanki şöyle düşün, altı tane temel direği gibi. Oldu mu cancağızım?
Evet.
Şimdi bunları teker teker konuşalım. Nedir cumhuriyetçilik? Cumhuriyetçilik halkın, yani şöyle egemenliğin, ülkede egemenliğin halka dayanması ve bununla ilgili olan her türlü uygulamalar. Şimdi size burada nasıl soru gelir biliyor musun yavrum?
Nasıl hocam?
Ne gelirse gelsin. Senin mesela bu anlattığım tanımı bilmen gerekir. Yani nedir cumhuriyetçilik? Bunu bilmen gerekir. Mesela şöyle bir soru gelir. Tanımı verir. Buna göre hangisi ulaşılabilir der, bakarsın. Veya tanımı verir. Mesela cumhuriyetçilik nedir? Anlatır. Sonra Mustafa Kemal'in inkılaplarına hangisi cumhuriyetçilikle ilgilidir veya değildir gibi bir şey sorabilir. Oldu mu yavrucuğum?
Oldu hocam.
Ha, o nedenle bak. Şimdi o zaman bak, cumhuriyetçiliği bir daha konuşalım. Egemenliğin ülkede halka dayandığı sisteme cumhuriyetçilik deniyor. Yani milli egemenlik var ya yavrucuğum. Milletin yönetime katılması, milletin ülke yönetiminde etkili olması, yöneticilerin seçimle belirlenmesi.
Evet hocam.
Bak, bütün bunlar cumhuriyetçiliğin içinde olan şeyler. Şimdi o zaman bak, mesela cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda mesela Atatürk'ün, ya o dönemde diyelim, yani sadece Atatürk'ün değil, bütün bugüne kadar yapılan işlere birkaç örnek verebilir miyim?
Evet hocam.
Abi bir numara Cumhuriyet'in ilanı, saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması, kadınlara seç seçim hakkının verilmesi, işte bir çok parti hayata geçilmesi bin dokuz yüz kırk altıda mesela.
Benim kaldırılması. Evet.
Yani yeter ki bak cancağızım, yeter ki halk yönetime katılsın. Bir metinde bunu gördüğün an tamam, bu cumhuriyetçilik diyorsun.
Bitti.
Oldu mu yavrucuğum? Heh, cepte.
Oldu hocam.
Geçiyoruz. Diğeri milliyetçilik ilkesi. Bak ne demek milliyetçilik? Biliyorsunuz Fransız ihtilalinden sonra çıktı. Her millete bir devlet mantığıyla, değil mi? Bir milletin kendi öz kültürünü, bak kendini, bak kendini, kendi öz kültürünü tanıması, bilmesi, onu yüceltmeye çalışması, sevmesi ve onu ülkedeki diyelim eğitime, efendim kültüre, hatta siyasete hakim hale getirmesi. Mesela örnek verelim. Türk Dil Kurumu. Bak, Türklüğü Dile yapıştırdın. Türk Tarih Kurumu bak.
Tarih Kurumu.
Türklüğü tarihe yapıştırdın.
Yapıştırdın.
Mesela bak, ekonomik bir ekonomi var değil mi? Onu bağımsız hale getirdin bak. Yani senin Türklüğünün zarar görmesini engellemeyecek şekle getirdin. Hemen örnek vereyim, anlayacaksın. Hatırlıyor musun kapitülasyonları yavrum? Osmanlı zamanında nasıldı? Bütün ekonomi yabancıların elindeydi değil mi?
Duyuni Umumi hocam.
Ha. Evet, Duyun Umumiye mesela. Bravo Muratçım. Bunlar senin varlığına, senin öz kültürüne uygun şeyler mi? Değil değil mi?
Değil tabii canım.
Ne yapıyorsun? Bütün piyasayı yabancıların eline veriyorsun baba. İşte bak, bütün bunlara karşı çıkmak, bağımsızlık istemek, Türklüğü öne çıkarmak, dilde, edebiyatta, sanatta, eğitimde bunu işlemek. Bunların hepsi milliyetçilik oluyor ya. Oldu mu? Örnek mi istiyorsun? Bir daha vereyim. Kapitülasyonların kaldırılması, Duyun Umumiye'nin kaldırılması, efendim Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu. Yani içinde Türk mantığı olan, bak ipucu şöyle. İçinde Türk mantığı olan her şey milliyetçilik Muratçım.
Milliyetçilik. Hocam dilde birlik var.
Bravo Muratçım.
Tarihte birlik var. Bir de hocam bence bunların hepsini toplayan bir fikirde birlik var.
Bravo Muratçım. En önemlisi fikirde birlik zaten.
Evet, fikirde birlik var ya. Ortak fikir, ortak şuur.
Aynen öyle Muratçım.
Hani derler ya, ülkü.
Aynen öyle Muratçım. Aynen öyle. Evet Muratçım. Üçüncüsü halkçılık. Bak, halkçılık bak.
Evet hocam.
Halka bir anlamda önem vermek gibi değil mi? Tabii aynen öyle. Ama halkçılığın içinde ne var biliyor musun? Halkı düşünerek yapılan, onun konforunu bak düşünerek yapılan, onun mutluluğunu düşünerek yapılan her türlü eyleme evet halkçılık diyebiliriz. Ama işin içinde en ön planda olan şey ne biliyor musun yavrum? Yani halkçılık dendiğinde en ön planda olan şey eşitlik fikri Muratçım. Yani halkın eşit olması gerekiyor. Kanun önünde, efendim eğitimde, her yerde eşit olması gerekiyor. Şimdi düşün mesela. Eğitim veriyorsun sadece erkeklere. Oluyor mu baba? He, seçim, seçme hakkı veriyorsun erkeklere.
Olmuyor hocam.
Oluyor mu? Olmuyor.
Olmuyor hocam.
Bak ne yapman gerekiyor? Kadını, erkeği eğitimde, siyasi alanda her yerde eşitleyip halkı mutlu etmen gerekiyor. İşte bunun adı halkçılık.
Kesinlikle hocam.
Bununla ilgili neler yapıldı Cumhuriyet devrinde? Bakalım. Kadınlara seçme, seçilme hakkının verilmesi. Fevkalade. Efendim medeni kanun diye bir şey var. Göreceksin ileride yavrum. Orada mesela kadınlar toplumsal hayatın içinde eşiyle beraber var olabilme hakkı kazandı. Boşama hakkı verildi, mesleğe girme hakkı verildi. Bu gibi şeyler hep halkçılık oluyor. Aman dikkat. Yani uzun lafın kısası, bir metinde eşitlik vurgusu ön plandaysa orada halkçılık vardır. Oldu mu Cancağız?
Oldu hocam.
Heh, peki bir diğer dördüncü ilkemiz Muratçığım, laiklik. Muratçığım ben sana soruyorum, nedir laiklik?
Hocam laiklik hani en basit bize öğretilen tabiriyle benim bildiğim hocam dinle devlet işlerinin birbirinden ayrılması.
Heh, tabii ki doğru. Yani şu bak, ben onu biraz genişletebilirim Muratçığım.
Evet hocam.
Laiklik şu. Laiklik dinle hukukun, dinle eğitimin, dinle siyasetin ayrılması anlamına gelir. Yani devlet hizmet verirken halka, bak adaletten tut eğitime kadar hizmet verirken dini önceleyerek bir hizmet vermeyecek. Yani devletin dini olmayacak.
Evet hocam.
İnsanların tabii ki olacak ya da olmayacak. Ona bile bir şey demiyor yani. Çünkü laiklik çok kapsamlı bir şey.
Evet evet.
Dolayısıyla devlet gücünü dinden almayacak. Kısacası bu. Devlet gücünü, yasallığını, meşruiyetini dinden almayacak. Ama aynı zamanda da insanlar, halk din ve vicdan özgürlüğü hakkına da sahip olacak.
Sahip olun.
Hristiyan, Hristiyanlığın gereklerini, Müslüman, Müslümanlığın gerekliliğini yapacak ya da yapmayacak. Devlet bu konuda bir girişimi olmayacak anlamında bir kavram. İşte Türkiye'de laiklikle ilgili yapılan işlere örnek nedir derlerse mesela eğitimde Tevhid-i Tedrisat Kanunu, ya siyasette halifeliğin kaldırılması, saltanatın kaldırılması, efendim bunlar mesela tekke zaviyelerin kaldırılması.
Evet.
Bütün bunlar Türkiye'nin laikleşme sürecinin aşamaları oluyor arkadaşlar. Oldu mu yavrucuğum?
Evet hocam.
Laiklikte bir şey daha var Murat. Bunu da söylemezsem vallahi ayıp olur.
Nedir hocam? Buyurun hocam.
O da şu. Laik devlet akılcılığı ve bilimselliği ön planda tutacak. Yani devleti yönetirken din kurallarına göre değil, bak bak din kurallarına göre değil, neye? Akıl ve bilime göre hareket edecek. Oldu mu cancağızım?
Oldu hocam.
Bunlara dikkat edeceğiz. Bir diğeri devletçilik Muratçım. Devletçilik ne biliyor musun Muratçım?
Nedir hocam?
Bak o zamanlar yani Mustafa Kemal döneminde, Atatürk döneminde tabii ekonomik bağımsızlığı sağlamak gerekiyor. Tamam mı? Abi düşün, Osmanlı'dan aldığın miras acayip kötü. Yani ekonomik anlamda hem borç hem bütün piyasa yabancıların elinde.
Borç.
Yani ekonomiyi ayağa kaldırman gerekiyor. Ve gündemde iki tane görüş var. Diyorlar ki ya liberal olacağız ya devletçi olacağız. Liberal şu, özel sektöre ağırlıklı gidelim abi. Yani özel sektöre verelim işi. Onlar bankada kursun, fabrikada kursun, eğitimi de onlar yapsın falan falan. Böyle bir görüş var. Çünkü Avrupa'da liberalizm çok revaçta o zamanlar. Ya da devletçi. Peki bu ne? Bak şu. Bu saydığım şeyler var ya. Yol mu yapılacak? Devlet.
Devlet yapacak.
Banka mı kurulacak? Devlet. Okul mu yapılacak? Devlet. Tiyatro binası mı? Devlet. Yani bak ekonomik alanda, toplumsal, kültürel her alanda devlet kalkınmaya öncülük edecek. Devlet kurumları yani.
Evet hocam.
Oldu mu yavrucuğum? Buna diyoruz devletçilik biz. Yani liberalizmden farklı. Burada ne var? Özel sektör ağırlıklı bir şey var. Burada daha çok devlet ön planda. Oldu mu yavrucuğum? Bunun mantığı bu yani devletçiliğin. Amaç, bir daha söyleyelim. Amaç ülkenin ekonomik kalkınmasını bir an önce yapmak. İşte Atatürk'ün benimsediği modele devletçilik ekonomi modeli diyoruz. Oldu mu yavrucuğum? Bak bu önemli bu. Bunu ıskalama. Ama bak burada öğrencilerimiz bir yerde şaşırıyorlar Muratçığım.
Evet hocam.
Diyorlar ki devletçilikte özel sektör o yok mu hiç? Bak özel sektörü dışlamıyor. Özel sektör yine oluyor ama büyük oranda bu işleri devlet yapıyor. Bak buna dikkat et. Ve sonuncusu Muratçığım, inkılapçılık. Murat, inkılapçılık yani sürekli değişen dünyaya ayak uydurmak demek Muratçığım. Mesela dünyada ne var diyelim? Teknoloji, onu almak. Diyelim demokrasi, onu almak. Yani dünyayla bir anlamda yarışarak kendini modernleştirmek, çağa ayak uydurmak anlamlarına geliyor inkılapçılık. Mesela Atatürk döneminde yapılan inkılapçılıkla ilgili mesela bazı şeyler söyleyelim. Diyelim kılık kıyafetten tut, aslında bütün yapılanlar, bütün inkılaplar, yani saltanatın kaldırılmasından tut, işte demokratik çabalara kadar hepsi aslında bir nevi inkılapçılığın uygulama alanına giriyor. Yani uzun lafın kısası, inkılapçılık sürekli ilerleme, çağdaşlaşma, modernleşme anlamlarına gelen bir terminoloji, bir kavram Muratçım.
Evet hocam.
Evet, Böylece altı tane ilkemiz budur Muratçım. Bu iki, bu altı tane iyi bildiğinde ünite senin için daha kolay olacak. Çünkü geri kalan konular bunun üstüne bina edilecek. O nedenle lütfen not alarak takip et ve aldığın notları uygun bir yere as, tekrar et. Oldu mu yavrucuğum? Tamam Muratçım.
Çok güzel hocam.
Bugünlük bu kadar Muratçım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmasınlar hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz Muratçım.